Ümmü Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kliniğimize gelmeden önce ne şikayetiniz vardı?
Benim belimde ağrılarım sıklaşmıştı ve sol tarafımda uyuşmalar çok olmaya başladı. Ayak tabanıma kadar yanmalar başladı. Tabanıma kadar yanmalar başlayınca uyuşmalar oluştu. Yürürken her yürüme hissini 5-10 dakika içerisinde oturma hissi yaratıyordu. Ve kilitlenip kalıyordum. Uyuştuğu için bir yerde oturup dinlenip 10 dakika 15 dakika dinlendikten sonra tekrar ayağa kalkıp tekrar yürüyordum. Mesela diyelim ki bir saat içinde 2-3 defa oturma hissi uyandırıyordu bende. Buraya söylediler. Buraya geldim. Doktor beyle tanıştım. Muayene oldum. Gayet de güzel geçti. Şu ana kadar da iyiydi. Bu 6. seansım çok güzel geçti. Ve şu andan sonra da inşallah iyi geçer. Ama ağrılarım öncekine nazaran biraz daha iyiydi. Önceki sıkkınlığım yok şu anda.